Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün tarih olarak 13 Kasım 2024 tarihindeyiz. Şimdi özellikle emekli olmayı düşünenlerle ilgili hem de emeklilere gelecek olan zamla ilgili genel bir bilgi vermek istiyorum. Öncelikle şöyle söyleyeyim, bu yılın bitmesine çok az kaldı. Yani cumartesi pazarı saymazsak bir ay gibi bir süreniz var. Hem EYT'den özellikle emekli olmayı bekleyen milyonlarca kişi var. Çünkü bu kişiler bütün şartları doldursalar bile primleri eksik. Şimdi biliyorsunuz ki hükümet de daha önceden işte yok 5000 prim gününde takılan kişiler vardı ve beklemedeydiler. Ayrıca Bağkur ve SGK da emeklilik yani prim eşitlemesi için bekliyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle en önemli kısım videoda şu. Emekli olmayı bekleyenler işte yok şu çıkar mı bu çıkar mı kesinlikle beklemesinler. Bakın ben sürekli bu soruyu alıyorum. Binlerce kişi olduk. Sorumluluk olarak bu videomu çekiyorum. Doğum borçlanması yapmak isteyenler var. Askerlik borçlanması yapmak isteyenler var. Arkadaşlar aynen bir bombanın geriye sayımı gibi başladı. Son bir ayın içindesiniz. Çünkü neden? 1 Ocak itibariyle bütün borçlanmalara zam gelecek. Şimdi biliyorsunuz bir ay mecliste asgari ücret ne kadar olacak tartışması var. Arkadaşlar her ay kiralara ne kadar zam geliyor? Normalde %60. O zaman siz asgari ücrete de bunu uygulayın. Her yere bunu uygulayın. Ortalama işte yok TÜİK verilerine göre o veriye bu veriye göre ayda ortalama 3 ila 4 arasında bir enflasyon çıkıyor. Ortalama veriyorum arkadaşlar, küsuratlarla işimiz yok. Ama Türkiye'nin acı bir gerçeği var. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yine emekliler burada şöyle bir mağduriyet yaşaması söz konusu. Zam gelecek Ocak ayında ama herkese eşit oranda gelmeyecek. Çünkü işte memur emeklisi farklı alacak, SSK emeklisi farklı alacak, Bağkur emeklisi farklı alacak. Şu an gündemde en önemli konu şu. Emekliler ne kadar zam alacak? Emekliler zam alsa bile bu zamların yansıması Ocak ayında 1 Ocak'ta zam gelecek her şeye asgari ücrete gelmesiyle birlikte. Bakın arkadaşlar doğum borçlanması, askerlik borçlanması, yurt dışı borçlanması, bütün harçlar yani A'dan Z'ye bütün vergiler, her şeye zam gelecek. Şimdi bununla ilgili her şey zam gelecek derken damga vergileri vesaire. Şimdi harçlara. Şimdi bununla ilgili acil olarak şöyle söyleyeyim. Ortalama asgari ücrete ne geleceği belli. %20 ile %25 arasında bir zam.
Emekli de aynı şekilde. Ama emeklilerde şöyle bir çok büyük bir problem var: kök maaşı. Şöyle söyleyeyim, kök maaşı gerçekten anlamanız mümkün değil. Çünkü emekli olurken o dönemin koşullarına göre, enflasyon verilerine göre, ödediğiniz primlere göre, durumunuza göre bir kök maaş ortaya çıkıyor. Bu tabii ki E-Devlet'te görmeniz mümkün ama biraz açıkçası bilmeniz de gerekiyor. Burada devlet %20, %30 zam geldiği zaman emeklilere yine bu yansımıyor. Eksik olarak yansıyor. Tabii ki bunu yansıtabilmek için mesela Cumhurbaşkanımız diyor ki en düşük emekli aylığı 12.500 olacak dedi. 10.000 liranın altında kalanlar otomatikman 2.500 ortalama diyorum bir zam almış oldu. Mesela emekli aylığı 11 olanlar, 11.000 olanlar 1500 lira zam almış oldu. Anlatabiliyor muyum? Yani oradaki kök maaşa göre mesela Sayın Cumhurbaşkanımız ne söyledi ona göre tamamlanıyor. Ama bu tabii ki yasal bir süreç değil. Geçici olarak işte meclisten çıkıyor, şu şekilde kabul edildi diyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı karşılıyor aradaki farkı. Bu çok önemli. Ben de diyorum ki öyle bir çalışma ve öyle bir reform yapılmalı ki özellikle Sayın Sosyal Güvenlik Bakanı bu genel olarak gerçekten eğer ki diyorlar ya milletimizin iyiliğini, refahını öncelik veriyoruz vesaire. Madem bu konuda öncelik var, ilk önce gerçekten aylık bağlanma oranlarını hem yukarı çekilmesi gerekiyor hem de herkesin bunun tabanında bundan sonra yani sürekli hazineden sağlandı, katkı edildi gibisinden bir ekleme yapılmaktansa ortalama olarak bir tutar üzerinde, örnek veriyorum işte asgari ücret olacak aylık en düşük emekli maaşı asgari ücretten aşağı olamayacak gibi öyle bir şey çıksın ki bir daha insanlar da gerçekten gönül rahatlığıyla desinler ki ya biz aylığımız bizim asgari ücretin altında değil. Gerçekten insani koşullarda, bakın lüks demiyorum arkadaşlar. Şu anda Türkiye'de gerçekten çok alt gelir. Yani 50 bin liranın aşağısında ben geçim olacağını düşünmüyorum. Asgari ücret 17 bin lira. Benim daha önceki programımda söylediğim bir şey vardı. 25 bin lira olsa ne yazar, 30 bin lira olsa ne yazar? Kiraların 15 bin lira, 20 bin lira olduğu bir yerde geçenlerde yine birisi yorum yapmış. Saliye Hanım siz çok iyimsersiniz, 10 bin lira demişsiniz kirayı diye. Şöyle gerçekten arkadaşlar dilim bile telaffuz etmek istemiyor. O kadar yüksek. Kira, metropollerde kira ödeyenlerin de Allah yardımcısı olsun. Şimdi bu konuda şunu söyleyeyim. Kiralara aylık ortalama ne kadar zam geliyor? %60. O zaman asgari ücrette de %60 gelmeli. Her şey %60 gelmeli. Ama ne oluyor burada? İşte yok komisyonda bir ay boyunca şu mu çıkacak, bu mu çıkacak? Yani çıksa ne olacak? Çünkü bu kişi aylığını aldığında zaten Şubat olacak. Zaten Ocak'ta her şey zam gelince otomatikman yine bu da Alınan zam erimiş olacak. Yani arkadaşlar Türkiye'de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Gerçekten olmayacak. Yani bu enflasyon düşse bile şu an sanki yani stagflasyon gibi, tamam bir şeylerin artışı durdu ama aşağı inmedi. Sadece yavaşladı. Yine her şeye azar azar zam geliyor arkadaşlar. Enflasyon var yani. Bunu hissediyoruz her alanda. Bir mesela zeytin, gıda maddesi alındığında, yağ, zeytinyağı alındığında, bir yumurta alındığında, bir peynir alındığında, yumurtanın tanesi artık 10 TL'ye yaklaşmak zorunda, yaklaşıyor yani. Düşünün gerisini. Bu kişilerin elektriği var, suyu var, doğalgazı var vesaire, kirası da varsa, yani burada asgari ücret gerçekten insanları kurtaracak bir noktada değil. Bence emekli aylıkları da asgari ücret düzeyinde, en düşük emekli aylığı asgari ücret düzeyinde olmalı. Tabii ki burada çok büyük bir reform da gerekiyor aynı zamanda. Çünkü insanlar senelerce bununla yaşamak zorunda kalacaklar. Gelecek olan zam kök aylığa eklendiği için asıl aylığa etki etmiyor. Çünkü neden? 10 bin liranın altında kalan aylıklar 12.500 liraya tamamlandığı için yine kök aylık orada gizli olarak duruyor. Yine gelecek olan %20, %25 emekli aylığı zammı, işte yok enflasyon zammı, o zammı, bu zammı arkadaşlar. Hiçbir isim, hiçbir zam emeklinin derdine derman değil, emeklinin zor durumda olmasını kurtaracak durumda değil. Benim söylediğim gibi belki bu da düşük kalacak ama en azından asgari ücret düzeyinde olmalı. Tekrar ediyorum, insani koşullarda yaşaması için. Şimdi mesela çoğu iş yaşantısında, iş kanununda biliyorsunuz ben de mali müşavirim aynı zamanda. Sosyal güvenlik danışmanlığı da veriyorum. Şöyle bir olay var. Yurt dışında diyoruz ki işte Almanya'da şartlar bu şekilde, Hollanda'da, Avrupa'da bu şekilde. Tamam ama senin çalışma şartların aynı şekilde mi? Çünkü sen Avrupa'da belli bir standart var. Orada yarım saat bile geçemiyorsun. Şimdi geçen yine dün gazeteye çıktı. Denetimlerde çok büyük cezalar kesildi. Kimlere kesiliyor arkadaşlar? İşverenlere, sigortasız işçi çalıştıran işverenlere denetimlerde inanılmaz cezalar var. Bütün alanlarda var. Şöyle söyleyeyim. Şimdi bana özellikle yapılandırma çıkacak mı diye de çok soru soran oluyor. Yapılandırma, taksitlendirme geleceğini düşünmüyorum. Şundan dolayı şu an yapılan denetimlerde daha çok büyük bir para toplanıyor. Çünkü zaten Türkiye'nin şartları belli. Şimdi burada da Maliye Bakanlığı dediğim gibi kendisi söyledi zaten. Ben dedi Maliye Bakanlığı'nın bakanlığın bahçesindeki kişilere burada durmayacaksınız, sahaya ineceksiniz dedim dedi. Kendisi söyledi. Sahada inanılmaz denetimler var, inanılmaz cezalar var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Onun için ben yapılandırma beklemiyorum. Çünkü neden? Taksitlendirmelerde bir taksit, iki taksit ödeniyor. Gerisi kalıyor ve gerçekten de burada denetimlerde daha büyük cezaların geldiğini görüyoruz. Şimdi Ben her zaman söylediğim bir şey var. Hani benim programlarımı izleyin, çok şey bulacaksınız. İşverenler e-arşiv faturalarını belli bir tutarda kesebiliyorlardı. Bu vergiler dahil 3000 liraya indirildi. Ayrıca bilanço usulünde defter tutan bütün kişilerde e-deftere geçme zorunluluğu getiriliyor. 1 Ocak 2025'ten itibaren. Arkadaşlar artık hiçbir şey eskisi olmayacağı gibi bu süreçte buradan meslektaşlarıma da sesleniyorum. Mali müşavirlik mesleği gerçekten çok kıymetli olacak. Çünkü sahada sürekli denetim ve ceza mekanizması çalıştığı için ve dijital ortamda da yapay zeka kullanıldığı için artık her şeyiniz daha şeffaf, daha denetlenebilir, daha devlet tarafından kontrol edilebilir durumda olacağı için tabii ki birçok beraberinde de birçok sorumluluğu getiriyor. Bu şekilde işimiz hani daha dikkatli olma konusunda da açıkçası bir yük oluşturuyor bizler için. Dediğim gibi denetimlerde daha çok cezalar var. Şu anda yapılandırma geleceğini düşünmüyorum ama son dakika sürprizi olur. Gelebilir. Torba yasada işte kadınların teşvikiyle ilgili çalışma olabilir. Bununla ilgili ben de takip ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde bilgi vereyim söyledim. Yani emeklilerle ilgili düşüncem %20 zam gelir diye düşünüyorum emekliliği maaşlarına. Ve burada eğer ki 12.500 liranın altındaysa kök maaşı çok etkilemeyeceği için yine aradaki farkın hazine tarafından karşılanacağını düşünüyorum. Yine işte Cumhurbaşkanımız çıkıp ben 12.500 lira fark oluşmayan vatandaşların maaşlarını da örnek veriyorum 15.000 liraya tamamladım diyebilir. Onu söyleyeyim yani. Bu şekilde asgari ücrette de çok fark gelse bile yani burada çok fark gelse bile derken zaten insanları tatmin edecek bir sonuç çıkmayacak ama yani görünür bir fark oluşsa bile Ocak ayındaki zamlar dediğim gibi asgari ücrete yansıması Şubat'ı bulana kadar zaten gelen buradan gelecek, buradan gidecek arkadaşlar. Görünen köy kılavuz istemiyor. Şimdi en önemli kısım şu, özellikle kadınlarımız EYT'den işte devlet teşvik primlerini ödemesini çıkarabilir mi diyor. Çünkü biliyorsunuz devletin seçim vaadi vardı. 3'te 1'ini biz ödeyeceğiz, 3'te 2'sini kadınlarımız ödeyecek. Bunu bekliyorlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, şu anda devlet tarafından da ne kadar siz geç emekli olduğunuz o kadar iyi, o kadar yük azalıyor devlet içinde. Açıkçası sürekli 5000 günde takılı kalanlar, işte Bağkur SGK eşitlemesi gelecek mi diyenler, işte borçlanmalar çok yüksek diyenler, krediyle öyle böyle günlerinizi doldurmaya bakın. Borçlanma hakkınız varsa borçlanın. Bununla ilgili videolarım var. Günlük borçlanmayı çarpıyorsunuz.
Ve ne kadar borçlanacağınızı buluyorsunuz. Çocuk borçlanması da aynı şekilde. Acele edin. Çünkü 1 Ocak 2025 tarihinden itibaren bir sürü zam gelecek arkadaşlar. Borçlanmalarınıza da zam gelecek. Emekli olmayı düşünenler de biliyorsunuz ki işte bu yıl mı emekli olsam önümüzdeki sene asgari ücrete zam gelecek, Ocak ayından sonra mı olsak diye bir tereddüt var. Ben diyorum ki kesinlikle düşünmeyin. %30, bakın ne kadar büyük bir oran. Neredeyse %50'ye yakın, %30-35 sizi etkileyecek olan bir tutar çok önemli. Eğer ki imkanınız ve şartlarınız tutuyorsa tabii ki bunu düşünmenizde bir anlamı yok. Bu yıl olmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki devletteki emekli sandığı daha farklı çalışıyor. Şimdi bana o konuyla ilgili soru geliyor ama arkadaşlar gerçekten emekli sandığının koşulları ve kuralları biraz daha farklı. Bu şekilde sizlere yardımcı olabiliyorum. Özellikle kadınlarımız borçlanma imkanı olan, tereddüt eden primlerini doldurmaya baksınlar, emekli olmaya baksınlar arkadaşlar. Benim önerim bu. Ben asgari ücrete %20 ile %25, %25 zam gelir. Emeklilere de bu şekilde. Bu sefer devlet çıkar der ki 12.500 TL'nin altında kaldığı için kök maaş, ben sizinkini gene hazineden tamamlıyorum diye yine gece yarısı bir yasayla bu şekilde tamamlayacaklarını düşünüyorum arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlara bakıyorum ama çok da vaktim yok açıkçası. Danışmanlığım kesinlikle ücretli arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ücret makbuz kesmek zorundayız. Ücretini almadığım hiçbir danışmanlığı vermiyorum, bilginiz olsun. Gereken bilgilendirmeleri de buradan yapıyorum. Sağlıcakla kalın. Primlerinizi tamamlamaya bakın. Hepinize iyi günler.